Evet dostlar, bugün sette Age of History 2 2. Dünya Savaşı Almanya serimize kaldığımız yerden son hızıyla devam edeceğiz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde İtalya Devleti ile Türkiye Devleti ile müttefik olduk ve Türkiye Devleti ile İtalya Devleti'ne savaş ilanında bulunduk dostlar. İtalya normalde başlarda bizim müttefiğimizdi dostlar. Fakat daha sonradan bizi arkamızdan vurdu diyebiliriz. Bir saniye şunu da alalım madem bize savaş ilan ettin. Tamamdır, harika. Fakat İtalya Devleti bizi arkamızdan vurdu. Ve biz de bunun bedeli olarak İtalya'yı tamamen kendi topraklarımızı altına almış bulunmaktayız. Arnavutluk vesaire vesaire, bunlar da Türkiye kaldı bu arada. Neyse, şu ordularımı hemen bir ara toplayacağım. Dostlar, Türkiye zaten yanımızda müttefik. Şöyle hemen hatta bak şu an İran'la savaş ediyorum. Bekle be. İran, senin artık sonun geldi. Türkiye bak, İran içinden geçmen gerekiyor. Sana gerekli parayı vereceğim. Hiç, hiç beklemeyeceğim. Bak Türkiye diyorum. Onayla diyorum. İkisi bak nasıl savaşa giriyor. Aynen öyle. Şimdi Türkiye-İran savaşını izleyeceğiz dostlar sizlerle birlikte de. Biraz beklese miydim ya? Para göndereyim mi sana? Armağan göndereyim hemen dostlar. Türkiye çünkü İtalya'yı alması lazım. Neden mi? Çünkü Kafkaslar'da daha güçlü bir devlet ve daha da büyük bir Kafkas sınırını istiyorsak Türkiye'nin İran'ı alması lazım. Hatta ben de gerekirse biraz askeri destek verebilirim. Bir bakayım bir saniye, bir dakika. İran 152 binlik ekonomisinin aslında bir şey diyeyim mi? Şu an bir askeri tim oluşturalım. Siz gelin aga şöyle. Bak şuralarda cephe nasıl diyeyim, cephe demez de işte büyük çaplı bir savaş döndü diyebiliriz açıkçası. Hemen şu ordularımı ben başkente toplayayım arka planda. Dostlar ben orduyu hazırladım ve direkt emiri verdim yola çıkmaları için. 484 binlik ordumuz birkaç tur sonra şey olacak da bir saniye bir. Kaç tur sonra şey olacak bu arada? Bir saniye hemen bakayım bir. Şöyle şuraya 31 turda, oha ya. Neyse artık. Ya en yüksek eyaletli devletin bu arada en yüksek eyaletli şehri burası. Şehrin eyaleti adı yok ama olsun. Ben de olur olmaz Türkiye'ye destek amaçlı en azından ordu desteğimi de gönderdim. Hem maddi hem de fiziki, ya nasıl desem, hem de manevi olarak adamların yanındayız açıkçası. Bakayım bir. Türk dostlarımızı yalnız bırakmayacağız kesinlikle. Bırakmayacağız da bizim ordumuz nerede kaldı lan? Heh, şöyle Karadeniz'e çıktı da ordumuz şu an. Karadeniz'den birazdan evet Trabzon'a çıktı. Trabzon'dan şimdi hızlı bir şekilde Türkiye topraklarından Tahran'a ulaşacak da hiç gerek kalmadı oğlum bize neredeyse. Gerçi yok ulan. Bir dakika. Bak ordumuz şu an var ya, bir tane toprağa çıksa o toprağın içinden geçirir ki çıktı evet. Şu an hem hızlı bir şekilde amacına ulaştığını ordumuz. İran tamamdır. İran bir de ikinci en büyük yeri neresi? 9 bir dakika, şurasıydı sanki değil mi? Aynen şurası gibi. Şuraya da geri kalanı göndereyim. Herhangi bir şekilde burayı şey yapmayalım. Zaten otomatik kapitül olur dostlar. Şimdi tek yapacağımız Şurayı ben hemen 5'e alayım. Ve Enter'a bastığımda da otomatik turları da atlıyor şu an dostlar. Hiç beklemeyeceğiz. Şu an İran'ın yavaş yavaş eriyişini bekleyeceğiz daha doğrusu. Şey yapayım şuradan biraz mallara yatırım yapayım arka planda madem şey yapıyoruz. Hemen geri Enter'a basabilir miyim? Bakayım bir, aynen tamam, Enter'a basabilirim. Otomatik tur atlıyor şu an. İran Türkiye savaşını izleyeceğiz. Biz şu an İran'ın en önemli toprağına el koyduk da bir dakika. Ha, tamam. Tamam, Türkiye şey İran şu an en önemli iki tane toprağına el koyduk dostlar. Şu an bizim tek yapacağımız izlemek. Evet, şu an herhangi bir olay gerçekleşmiyor ciddi bir şekilde. Oğlum biz mi el atsak lan? Bir saniye bir o zaman bekle. Türkiye sana var ya yine hayvan gibi para vereceğim ama olsun artık, yapacak bir şey yok. Bak bir sürü para. 1 milyon. 1 milyonu geçiyor yani verdiğim para. Şu parayı adam gibi kullandığın takdirde çok büyük işler yaparsın bence. Bayağı bir adam ya sana hem ya maddi olarak hem de manevi olarak vereceğimiz desteği verdik. Adamdan en yüksek iki tane eyaleti bizim elimizde. Ha illa bize aldırtma yani şu İran'ı, anlatabiliyor muyum? Böyle basit basit işlerle uğraşmayı sevmeyiz biz. İran bizim ya bir şey diyeyim mi ya? İş başa düştü gibi dostlar. Ya Türkiye zaten ya bir şey diyeyim mi? Bu savaşta Türkiye bir şey yapamasa bile en azından bu savaşta şu rolü oynar. Ekstra cephe yani dikkat dağıtır diyebiliriz. Ekstra cephe her zaman faydalıdır. Yani düşman devlet için zararlı tabii ki de bizim için faydalı. Biz ne kadar 68 binlik bir ordu abi. Oo, Türk 400 binlik Türk ordusu da şehit olmuş. Allah rahmet eylesin. Sıkıntı yani geçmiş olsun diyelim dostlar. Yapacak bir şey yok. Ama merak etmeyin. Alacağımız zafere birlikte bu topraklar yani buradan çıkan yeraltı kaynakları neticesinde öyle güzel kaynaklarımıza geçecek ki. Şuralardan tam gaz ilerleyelim bak. Artık biz de bayağı bir şey olaya el atmış durumdayız dostlar. Şöyle seni şöyle birkaça böleyim be. Şu 59 binlik. Ordum şu bir kısmını da şuraya göndereyim. Tamamdır. Turumu atlayabilirim galiba ya. Heh, turumu atlayabilirim dostlar. Bayağı birisini ele geçirdik aslına bakarsanız. %38'i kadarını ele geçirdik. Hemen geri kalanı da kendi elimize geçirelim dostlar. Hemen şöyle şuralara ilerleyelim. Bir saniye. Tamamdır. Şurada hiç durmadan tam gaza basalım. Şu İran zaten bu taraflara pek değerli değil açıkçası. Olsun artık, yapacak bir şey yok. Ya yeraltı kaynakları bakımından Türkiye aslında bayağı bir zenginleşecek artık. Zaten aslında Türkiye öyle yani yerüstü kaynaklı olarak bayağı bir zengindi. Artık yeraltı kaynaklarıyla da bunu tam olarak tamamlayacak dostlar. Ya zaten bizim askerlerimizi upgrade ettik ya, çok güzel faydası oldu ya. Keşke ben önceki serilerimde de bunun farkına varsaymışım. Neyse zaten bundan önce bir tane serim olmuştu lan sanki. Neyse ya tamam. Ya işin aslında çoğunu, en büyük kısmını Türkler halletti dostlar. Tamamdır. Kapitül oldu. Harika. Ben herhangi bir şekilde buradan toprak vesaire vesaire istemiyorum. Hepsi Türkiye'nin olsun var ya. Hepsi Türkiye'nin olsun. Şöyle. Hatta bekle, ne yapacağım biliyor musun? Nazi ama yok pardon. İran diyeceğim, hepsini alıyorum tamam mı? Kendi adıma da hepsini alıyorum.
Tamam mı? Talepleri gönder diyeceğim. Alacağımızı aldık değil mi? Aynen aldık. Talepleri gönder dedim. Şimdi şu ordularım nerede benim? Oradan bir yere geçeyim ben be. Ben onu hatta video arkasına yapayım ben. Tamamdır dostlar, benim ordularım şu an antibale yola çıktılar. Hatta şu Türkiye topraklarının açısından tamamdır. Ben şimdi hemen şimdi ticaret talep et diyorum Türkiye ile. Nerede o? Bak önce bir, ya bak bize habire hakaret ediyorsun. Biz hemen şu savaşa girelim artık. Bu adam bize sürekli hakaret ediyor. Allah yeter artık ya. Önüne gelen bize hakaret, müttefiğimiz olan bize hakaret ediyor. Oğlum bizi övmemiz lazım lan. Sonuçta şunun şurasında müttefiyiz yani, anlatabiliyor muyum? Neyse hemen şuraları şey yapayım da ben aga. Şuralara komple Türkiye'ye verelim. Tamam mı? Ticaret talep et diyorum şimdi. Teklif gönder diyorum daha doğrusu. Evet, Türkiye'nin de sınırı epey bir genişledi. Oğlum ekonomik olarak hiçbir şey katmadı bu arada. 700 bin ekonomisi vardı, 800 bin ekonomiye kadar yükseldi. Adam akıllı bir şey, hatta hiç yükselmedi. Bak şuna sen savaşa hazırlan diyorum bak Türkiye. 4 tur veriyorum, sen şunu halledersin aga. Sen şu Irak'ı halledersin. Senin toprak bütünlüğünü bozuyor. Ya çünkü mesela şuradan çıkan bir destek Kafkas cephesine geleceği zaman Irak devleti mesela önünü kesiyor. Bunu kesinlikle katiyen istemiyoruz. Türkiye olabildiğince maksimum performansı göstersin şu savaşta. Biz de öyle aynı şekilde. Niye hala savaşa girmedik aga biz? Savaşa hazırlanıyorum. Türkiye diyorum. 4 tur. Reddetmedi. Reddetmedi değil mi? Yo. Reddetti lan. Oğlum sen niye yani? Hayırdır yani? Allah'ım ya Rabbim ya. Bu neyse, bekle bir bekle. Asya destek desek yok Asya. Allah'ım. Neyse, adam üst üste bu kadar savaşa davet edersek adam bir yerden sonra da yok diyer. Yok der mantıken. Çünkü bayağı bir savaştan çıktı ve adamın sadece 100 bin ekonomisi oldu yani. Hiçbir katkısı olmadı. Neyse, bu arada dünyada birinci devlet Sovyetler Birliği mi? Ananı bir dakika. Ha, teknolojik olarak biz çok üstünüz ya. Bakın görüyor musunuz? Çok üstünüz cidden. Ciddi manada bu arada. Şuradan araştırma yatırımlarına biraz vereyim. O zaman şöyle yapalım dostlar. Biz artık yavaştan bence Sovyet Savaşı'na hazırlığımızı yapalım bu bölümde. Belki bölümün sonlarına doğru savaşa bile girebiliriz. Duruma bakalım. Hatta bir şey mi? Gireriz muhtemelen ya. Çünkü daha vaktimiz var epey bir. Ben o zaman hemen şu ordu basım işlemlerini vesaire gerçekleştireyim. Şu verdiğimiz parayı keseyim. Ben bunları arka planda hallederken sen de aşağıdan hemen hemen abone olup bildirimleri açıp video like atmayı ve yorumlar kısmına yorumlarını yazmayı unutma. Ben hemen şu işlemleri arka planda hallediyorum aga. Aga şöyle bir olay yaşandı. Ben arka planda ekonomimiz 1 milyon 700 binlerde mi neydi? O yüzden Sovyetlerin ki 300 852 3 milyon 852 bindi. Ben de onlara yetişmek adına bayağı bir yaptım ve 1 milyon 700 binlerden 3 milyon civarına kadar getirdim ekonomi manuel ekonomik yatırımlar sayesinde. Ama şöyle bir olay yaşandı. Şu an Japonya ile Sovyetler Birliği arasında devasa bir savaş dönüyor. Japonya şu an çok fena büyüdü. Adamların eyaletlerine baksanız adamların eyaletleri hayvan gibi ve şu an Sovyetler Birliği'nde hala çok büyük gücü var. Japonya asıl Sovyetler Birliği'yle karşılaşmadı. Fakat Sovyetler Birliği şu an muhtemelen bütün orduları doğuya doğru gönderiyorlardır. Biz de bundan faydalanıp batıdan gireceğiz. Sovyetler Birliği hem Japonya'nın 2 milyon 774 bin artı bizim 3 milyon ekonomimiz desek bu 5 milyon ekonomiyle iki cephe arasında bu teknolojiyi de bizden beraber kapışamaz dostlar. Hemen hızlı bir şekilde bir de zaten bizim askerlerimizi bayağı bir upgrade ettik. Onun da etkisi olur. Hemen sizin gözü önünde otomatik ordu basım işlemlerini gerçekleştirip hemen savaşa girmek istiyorum açıkçası ben. Şu anki ordu sayımıza bakmak istiyorum ben. Şu anki bir ordumuz 1 milyon 10 bin ve 1 milyon 192 bin. Yani 200 bin orduyu 2 dakikada bastık yani 2 dakika bile sürmedi. Şöyle ordumuz bayağı bir hızlı çoğalıyor dostlar. Ekonomimiz bayağı bir düşüyordur şu an. Yok lan aslında çok da düşmemiş lan. İyi, bayağı bir iyi. Kaynaklarımızı hayvan gibi tüketiyoruz ama olsun, yapacak bir şey yok. Hemen şuralardan otomatik mobilizasyonu bayağı bir aktif ettim dostlar. Şöyle 1 milyon ya 2 milyon hatta 3 milyon 2,5 milyon kadar yapmayı düşünüyorum dostlar bu arada. Aa bak kanunlar gelmiş. Dünya ile ilişkileri geliştir. Vassallar üzerindeki baskıyı arttır, kontrolü arttır. Bu ya çok güzel denk geldi. İyi ki Japonya'ya o taraflara vesaire bakmışım. Bayağı bir yol. Otomatik mobilizasyon bir kez daha dedim dostlar. Şu anki toplam ordu sayım 2 milyon, 2 milyona yaklaştı. Bu tur hatta büyük ihtimalle 2 milyon olur mu lan artık? 2 milyona 50 bin kadar kaldı dostlar. Param bitti ama artık aynen. Param bitti. 2 milyon 100 binlik bayağı bir sağlam bir ordu yaptık. Sovyetler Birliği evet bastırmaya başlamış bayağı bir. Biz hemen acele edelim. Ne kadar da savaştasınız oğlum siz? 9 ay bir gündür. Vay be. Epey bir savaştaymışsınız. Evet dostlar. 2 milyon 100 binlik değil mi lan? Ha, şu arada boşluk olmuyor. Aynen 2 milyon 100 binlik ordumuz hazır. Ya arada boşluk olmuyor ya dostlar. Okuması vesaire zor oluyor. Yani doğru okudu, okuyup okumadığından emin olamıyorsun daha doğrusu. Hemen orduları ben sizle birlikte dizmek istiyorum. Her bir sınıra kaçar ordu gelir? Yani ortalama 50 bin ordu ya da 100 bin ordu gelir mi lan? 100 bin ordu gelmez yüksek ihtimal ya. Yok 100 bin ordu gelir mi ki lan? Yok 100 bin ordu değil de 60'ar binlik ordular bence gayet ideal. Her bir sınıra 60'ar binlik ordularımızı hızlı bir şekilde dizelim. Japonya bir hatta bu arada itti onlar. Şu an Japonya topraklarıyla toprakları ya iki tarafta yani kıyasıya bir rekabet dönüyor halen daha dostlar. Bu gayet güzel çünkü Sovyetler hala da askerlerinin çoğunu orada bulunduruyordur muhtemelen. Çünkü Japonlar bayağı bir ilerlemişlerdi. Onları durdurmak için çok yüksek miktarda ordu gerekiyor. 70'er binlik ordular yapacağım bu arada ya bu saatten sonra. Bakayım bir. Çünkü bayağı bir artacak. Hatta 100'er binlik ordular bile gönderebilirim. Aynen öyle. Her bir sınıra 100'er binlik ordular göndereceğim. Çok muazzam ya. Her bir sınıra 100'er binlik ordular gönderiyorsunuz. Ya işte biz öyle bir ülkeyiz. Bayağı bir sınırı zorladık bu arada. Yani bayağı bir ekonomik olarak biraz zora girdik yani. Hatta bir ekonomime bakacağım bu işten sonra. Şöyle yani şu orada dizeyim hele böyle bir ekonomime bakayım sizlerle birlikte dostlar. Hemen şöyle şuradan bir kez daha şey yapalım ha. Şöyle şuraya da Gönderelim ordu. Şuralara o zaman 20'şer binlik mi? Aynen. 30'ar binlik ordular göndereyim o zaman şuralara. Hatta bir şey mi? Bakayım bir. Şöyle. Yo. Şu denize de o zaman yo, denize gerek yok ya. Şuralara o zaman 40'ar binlik ordular göndereyim. Aynen. Şöyle belli başlı yerlere 40'ar binlik ordular koyuyorum dostlar. Hepsine koymayacağım çünkü asıl rekabet biraz daha bak bu taraflarda falan başlayacak. Şuralara 60'ar binlik ordular gönderiyorum belli başlı yerlere. Şöyle 60 binlik ordu. Şuradan da bir 60 binlik ordu. Belli başlı yerlere, önemli savaşın önemli yerlerine, önemli geçecek yerlerine gönderelim. Hatta bak geriye kalan 180 binlik orduyu da Azak Denizi'ne çıkartıyorum dostlar. Harika. Japonlar bayağı bir ilerlemiş burada bu arada. Bakayım şu an Highland'da bak ekonomileri falan değil Japonların da bu arada. Highland'da kıyasaya rekabet ediyor. Bizim teknolojimiz bu arada bayağı bir ya bayağı bir ileride. Sovyet Ruslara bak, Ruslara göre dostlar açıkçası. Hemen turlarımızı atlayalım. Bu bölüm Sovyetler bu arada yüksek ihtimalle savaş ilan ederiz fakat öyle çok ilerleyemeyiz. İyi bak burada da birazcık gücü tükeniyor. Şu an Sovyetler bakayım bakın asıl mücadele, asıl ordular burada dönüyor dostlar açıkçası. Japonlar bayağı bir geri itilmiş. Bu güzel bir şey aslında bir bakımdan çünkü Sovyetler Birliği'nin orduları o kadar geriye doğru gitmiş. Yani o kadar başkentten, ana merkezden açıkçası uzaklaşmışlar. Yani yüksek sayıda sınırın olmasının bir dezavantajı da bu dostlar açıkçası. Yani nasıl desem, sen şey yapamıyorsun. Doğudaki orduların çok şey, nasıl desem, nüfusları az, orada kontrolünü tam anlamıyla sağlayamıyorsun. Bir de nüfusun azsa zaten o bölgelerde daha da beter oluyor. Harika. Ya asıl bölgesi bu adamların bu dostlar. Bak bu Japonlar çünkü şuraya kadar bak şuraya kadar geldiler. Adamların hala 3 milyon civarı ekonomileri vardı. Bak şu Japonlar bayağı bir geri itildi lan. O keşke savaş ilan etseymişiz ya. Keşke 2 saattir savaş ilan etmedim. Boşu boşuna tur atla 50 turda Japonlara destek verelim arkadaşlar. Japonlara çok acil destek verelim. Savaş hemen ekonomi bir dakika. Nerede ekonomi? Bir dakika dostlar. Yok lan bu Sovyet ekonomisiymiş ha. Ekonomi savaş ekonomisine alıyorum hemen tam seferberliğe yani. Sana ben para göndereceğim de senin benimle ilişkilerin niye böyle kötü? Niye böyle kötü? Oo bir dakika savaş ha, tamam. Sen ne durumda ne durumda tamam. Ben biraz turlarımı atlayayım da. Oğlum adamlar para da gönderemiyoruz. Japonlar bayağı bir geri itiliyor da. Dayansın Japonlar biraz hatta bak dayanın dostlar. Biz de geliyoruz birazdan savaşa. Sovyetler Birliği zaten o zaman bayağı bir geri itilecektir. Bakayım sizin ekonominiz nerede? Evet bayağı bir geri düşmüşler lan ekonomide. 37 tur var ya daha. Oğlum Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Çok kötü oldu. Hindistan, Britanya Hindistan'ı ya hayır ya çok kötü oldu. Şu an Sovyetler Birliği de var ya.
Türkiye savaşı hazırlan diyeceğim ben sana aga. Savaşa hazırlan diyeyim. Bir dakika. 50 tur bekleyeceğiz değil mi? Bir dakika lan, bir dakika. Savaşa hazırlan diyeyim. Türkiye diyorum. 10 tur sonra yok lan, Türkiye şimdi benden önce savaşa girer, yenilir menilir. Adamımız başta direkt Türkiye oyunun başında direkt elenirse çok çok kötü olur. Ya oğlum ya vallahi kahretmesin ya. Japonya gitmesi çok kötü oldu. Ekstra bir güç olurdu. Ekstra bir destek olurdu bize. Sen de ticaret de yapamıyoruz zaten. Allah kahretmesin cidden yani. Çok şey çıktı oyunun. Gerektiği zaman da giremedik bak. Keşke çoktan savaşı ilanında bulunsaymışız. 50 tur olacak. Ya çok uzun sürüyor ya şu şeyler belli başlı yerlerde. Bak 10 tur sonra savaşa girsen de. Biz 4 tur sonra savaşa giriyoruz. Sen de 10 tur sonra savaşa gir aga. Oyunumuza kaydedilsin hemen. Harika. 8 tur. Bizimki de ekstra uzadı lan. Bizim de savaşa girme tarihimiz ekstra uzadı da. Ya Sovyetler Birliği ordular şimdi gelmiştir merkezine. Bir tur sonra savaştayız. Evet, savaştayız dostlar. Hemen direkt çıkartmamı atıyorum ben. Direkt hiç gecikmeden de. Ha, Türk ordularıymış. Tamam, bir an dedim benim geride ordum mu kaldı ki bu ordular neyin nesi diyecektim ki. Türk ordularıymış. Tamam. Türk orduları bize bu cephede de bu arada destek verecekler anladığım kadarıyla o zaman. Yo yo yo, oraya değil. Ya bu arada bir şey mi? Ordu sayımız fazla ve adamlar umarım hazırlıksız yakalanmışlardır. Hazırlıksız yakalandılarsa bayağı bir sağlam ilerleriz bence. Ama yakalanmadılarsa işte bir tık sıkıntı olabilir. Çünkü karşımızdaki elemanlar Sovyetler Birliği, Ruslar. Fakat ordu sayıları ilk başta şimdi ordu sayılarının az olduğuna bakmayın. Daha adam akıllı hiçbir şey görmedik. Daha bu oyunun nasıl desem bu buzdağının görünen kısmı bile değil açıkçası dostlar. Hemen şöyle şu ordumu beklesin de biraz. Bu kuzey taraflarında ordu sayılarım bayağı azalıyor bu arada. O yüzden o tarafa biraz daha destek göndermem gerekecek gibi gözüküyor. Neyse, gerekirse göndeririz. Yapacak bir şey yok. Bu savaşı kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şu 200 bin burada bayağı bir fazla ordu var bu arada ya. Bayağı bir fazla ordu var. Neyse, şuradan da bu arada çıkartmamız başarıyla gerçekleşti dostlar. Hemen hızlı bir şekilde Rus topraklarına yapalım. Ruslar üst üste bu kadar ağır savaşlara karşı dayanamayabilirler artık. Bayağı bir yorulmuşlardır. Türkiye'de savaşta. Türkiye'de bu cepheden bize destek verir. Güzel bir savaş olur umarım dostlar. Şu ana kadar ciddi bir tehditle karşılaşmadık açıkçası. Harika. Türkiye ne yapmış bu arada? İyi, Türkiye de ilerlemiş. Güzel güzel. Bak bu cepheden de ekstra Orta Asya cephesine de yoğunlaşacak. Şu an 4 milyon 245 bin ya. Yavaş yavaş bak, bir dakika lan. Bir dakika. 123 bin mi? Bir dakika, bu nerede ya? Oha. Bak en önemli iki artı. Ya artık bölüyorlar bu adamlar da bu arada şeylerini. Nasıl desem, bu modla beraber geldi herhalde bu özellikle. Bir dakika. Bir saniye dostlar. Sen oraya niye gidiyorsun ki? Senin oraya gitmeye gerek yok. Sen direkt şuradan saldır. Nasıl desem dostlar, bir dakika, sen de şuraya saldır o zaman şununla beraber.
Şu kuzeye biraz destek göndermemiz lazım. Bu yeni modda Conquest 2.1 ve Uhud Engine'ın birleşmesiyle beraber artık manuel ekonomik yatırım yanmıyor anladığım kadarıyla şeyler. Eski dostlarımız diyorum lan, düşmanlarımız. Neyse, bu da aslında biraz, biraz güzel olmuş ya. Öbür türlü çok fazla. Ha, gerçi hala devam ediyor da olabilir ya. Şimdi kesin bir şey de demek istemiyorum. Bir iki ülkede böyle gördük ama belki diğerlerinde böyle değildir durumlar. O yüzden kesin bir yargı, kesin bir sonuca varmak gerekiyor. Sovyetler Birliği'nde herhangi bir sıkıntı çıkmadı şu ana kadar, Allah'a şükür. Bakayım 245 bin, tamam. Yapacağımız bütün hareketleri yaptık galiba, değil mi? Tamam. Ben bir kez daha turuma atlıyorum. Şöyle şu şekil. Harika. Halen daha ciddi bir tehditle karşılaşmadık dostlar. Şu an tam gaz devam ediyoruz. Bu arada video 18 dakika olmuş. Tamam. Harika harika. Evet. Şu an %10 binlere geçtik. Bu arada 245 bin, 200 bin kadarını erittik ekonomilerinin. Ekstradan bu turda daha bu tur için geçerli bu arada bu rakam. Hemen şuralardan ilerleyelim. Konuş, Allah kahretmesin, yaşta tur atalım. Şurası sıkıntı değil aslında ya, halledilir. Bayağı fazla sayıda ordumuz var aslında bakarsanız. Keşke hazırlık turu olsaymış bu tur ya. Hatta şimdi bu tur biraz hazırlık turu yapalım. Çünkü şu kuzeyde bayağı bir ordularımız azaldı sayısı. Şöyle. Seni de şu bir kısmını gönderelim aga. Tamam, şu şekil ben artık hatta şunu da şöyle gönderelim. Seni de şu şekil gönderebilirim. Şurada aslında bir tam bir istikrar sağlanabilir. Orayı halletsek iyi olur. Bir an önce Karadeniz tamamıyla Alman ve Türk Gölü haline gelsin istiyorum dostlar. Hemen bir an önce şuralardan halledelim. Kafkaslardan birazdan Türk dostlarımızla buluşuruz diye tahmin ediyorum. Buradaki ordu sayımız çok az. O yüzden buralarda daha fazla ilerlemek istemiyorum ben açıkçası. Oraya hatta biraz destek git. Kırım'ı hemen bir an önce ele geçelim. Kırım oldukça önemli. Kırım Karadeniz'in kapısıdır dostlar. Bunu unutmayalım. Tur mu atlayayım? Bu tur hazırlık turu oldu. Ama yapmamız lazımdı bunu. Bu arada ordular çok az ya. Niye böyle? Halen de ordular gelmemiş olabilir mi acaba ya? Eğer öyleyse biz gaza basalım yani çünkü. Ordularını göremiyoruz ama ki görmememiz de lazım ya, mantıklı olan da bu. Şu ordumu şöyle ileri süreyim de. Şuradan bir hatta kaç 116 binlik ordu, senin burada ne işin var? Sen ilerle. Daha burada adam akıllı bir şey kaldığını zannetmem ben şahsen. Şuraya şöyle şu şekil belli başlı ordular gönderelim. Şurayı da şöyle Kırım Boğazı, Azak Denizi Boğazı tamamıyla bizim hakimiyetimiz altına geçsin dostlar. Rus Savaşı'ndan sonra epey bir büyük bir ekonomi ve epey büyük bir yüz ölçümüne sahip olacağız dostlar. Gayet güzel bir şekilde. Bakayım seni şahsen şöyle göndersem, seni de şöyle göndersem çok güzel olabilir. Şurada güzel bir sınır elde etmiş oluruz. Tabii bu sınırlar geçici. Şu an için savaştayız. Kaybedebiliriz bu toprakları. Ama kaybetmemeyi ümit ediyoruz. 129 bin, 69 bin, tamam. Şuralardan ilerleyelim. Bir yandan şöyle sınır istikrarını da fark etmişsinizdir. Sağlamaya çalışıyorum dostlar. İkinci Dünya Savaşı'ndayız ve Sovyetler Birliği Savaşı, ya bu savaş oldukça kritik bir savaş. Bu arada çok da güzel, gayet de güzel bir şekilde ilerliyoruz. Türkiye'de aynı şekilde Orta Asya'dan umarım biraz daha güzel ilerler. Hatta var ya, Türkiye ekstra para göndermiyor mu ya? Niye böyle?
Türkler bize işlerini biraz sanki son dönemlerde bozuyor gibi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Turumu atlayabilirim dostlar bence. Halen daha yüksek ordu sayısıyla karşılaşmadık. Umarım böyle de devam eder dostlar. Zaten batısı tamamen işgal edildiği takdirde doğusuna hiç gerek kalmayacak. Bunu zaten demiştim video başlarında ya da belirli bir noktasında. Bu arada siz de video halen buraya kadar daha izliyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı ve mutlaka bildirimleri açıp video like atmayı unutmayın dostlar. Bunlar oldukça önemli. Hemen şöyle şey yapalım. Şuraları kendi himayemiz altına alalım. Şöyle. Harika. Buralarda yine fazla ordu var. Ya, toprakların çok da içinden geçmek istemiyorum açıkçası ama biraz mecbur kalacağız gibi gözüküyor. Seni şöyle göndersem fena olur mu? Sen hatta aynen oraya git. Şurası boşta kalsın. Şurada daha fazla ilerlemeyeceğim çünkü şuradaki ordu sayılarım çok çok az. Şurayı bitirebiliriz ama şurada çünkü şu cephe kapanır. En azından Kafkas cephesi tamamıyla kapanır. Ya ekstra bir cepheden kurtuluruz. Şurayı hemen şey yapalım. Aynen tüm dikkatimizi, odağımızı Doğu cephesine buraya yönlendirebiliriz. Şu an çok da güzel ilerliyoruz bence, sınırlarımız bayağı bir güzel. Turumu atlayabilirim. Bu turdan sonra videoyu hatta bitirebilirim ya. Bakayım bir. Ekonomimiz kaç olacak? Hemen bu tur bitsin de bir bakalım ekonomimize de. Evet harika. Şu an kadar hiçbir sıkıntıyı yaşamadan buralara kadar geldik. Karadeniz az kaldı. Çok az kaldı. Bizim himayemiz altına girecek. 3 milyon 200. Oo, bir şey diyeyim mi? 1 milyon ekonomi daha azalmış olabilir bunlar. Emin değilim ama azalmış olabilir. Çünkü 245 azalmış olabilirler bu arada. Neyse. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Bu bölüm... Bir dakika lan, Sovyetler Birliği'yle kapatıyordum, aman. Aman diyeyim. Aman heh. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Buraya kadar izlediysen aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bir de video like atarsan sevinirim. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz diyorum. Hoşça kal, bay bay.